Arkadaşlar, bugün Melon Playground mod oynuyoruz. Bu modları kendim aldım. Bak. Bu modları kendim yaptım. Çok uğraştım bir de. Ay neyse, başlayalım. Aha, senin arkadaşını öldürdüm. Om nom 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 nom. Vallahi var ya. Korkudan altıma sıçtım. O yüzden kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Ah, hepinizi öldüreceğim. Kaçma, gel buraya. DVD dom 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 yes yes DVD dom. Gel buraya. Aa, kaç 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 oğlum kaç. Tutacaktı beni. Dene gelme. Bana para ver, bana para ver. Sıçtık. Çıkmaz sokak. Ne oldu? Aa, sıçtım. Bana para ver, bana para ver. Al. Kapı çıktı, sıçtık. Kapı açılır mı lan?
İnşallah açılır Bismillahirrahmanirrahim. He. Anne nor. Abone nor. Abone nor. Abone nor. Abone nor. Zıt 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 sıçtık. Mini Venice. Abone nor. Ah, shit. Yes. Fucking nar. Bırak beni, kafasına soktum. Abine ne sıçtık. Aha benim kafamı da öyle. Acıyor, kurban olayım, acıyor. Kurban olayım, acıyor. Aa, burada bir vücut var. Arkadaşlar burada canavar olmasın. Oğlum canavardır ya, elleme. Bence canavar arkadaşlar ya. Neden biliyor musun? Canavar'a çok benziyor. Oğlum sen vücuduna ne yaptın? E ne yapayım anne? Vücudumu ona takacağım. Herkesi yiyeceğim. Nasıl yiyeceksin gerizekalı? Doğru söyle. Oğlum ya. Di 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 di. C C C C. C C C C C. Sıçtın anne, sen bittin yeter. Lan ben senin kankanım. He doğru ya. Anneni öldürürsen kimle yaşayacaksın? Babanı da öldürürsen kimle yaşayacaksın? Ebenin hikayeyle yaşayacaksın. Kimse yok. Kimse kalmadı. Inga abi bana para ver. Abi bana. Oo, oo, bana ne oldu böyle?
Bana ne oldu be? Çok
Oh my god, dude, your phone theme is so boring. Let me help you.
Oh my god, çok çirkin bu dostum. Oha, ellerime ne olmuş? Kanka sen ne yaptın? Sen ne yaptığını zannediyorsun? He? Oğlum bana laf yapma, kafana sokmayayım sen ne? Al canlara dönüştüm. Ne oldu? Ya oğlum ya. Al canavar oldum. Ne oldu? He, ne oldu kafasız? Hu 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 ha ha. Kafamı en arkaya çevirebiliyorum. Peki vücudum dönüyor mu? Hoca adam, hoca adam dönüyor mu? Hı, ne olmuş lan bana? What the fuck is going on? Ne? Nereye gitti lan? Ana adam ışınlandı. Bling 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 bling. I'm scared. I'm scared. I'm scared. I'm scared. Seçeyim senin kafana tüküreyim değil mi? I'm scared. Ha ha ha. Ne diyorsun oğlum? Bak. Pompalı tüfeği o vücuda sıktırma, benim canımı sıkma ha. Silah getirdim yanımda anasını satayım. O zaman Allah sana, Allah sana, Allah sana, Allah sana. O kolunu kopartacağım seni. Yeter, bıktım senden çocuk. Yeter. Yeter. Ye. Ye. I'm scared, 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 I'm scared.
Bok kırarsın lan. Abi ne yapıyorsun ya? Bok kırarsın bak, tamam mı? Adamın hesabını bozma dersen bozmayacaksın, tamam mı? Tamam be. Kanka sana sürprizim var. Neyim var? Götünün deliği. Ha ha. Kanka. Kankam öyle şimdi ne yapacaksın? Tek başına yaşadım. Ha işte. Hiç güzel günlük olmadı. Neyse arkadaşlar, bay bay.